Endeksa'yı bizim öne sürmemize veya önermemize gerek kalmadı. Zaten kendileri doğal olarak sonuçlarından dolayı tercih eder hale geldiler. İsmim Gülçin Okay. İzmir'de First Class Trust Union firmasının kurucusuyum. Organizasyonda ben Endeksa ile tanıştım. Emlak sektörü için oldukça faydalı bir program olduğunu düşünüyorum. Neden diye sorarsanız eğer, satıştaki en önemli unsur ilk önce doğru fiyatlamayı yapabilmek. Eğer doğru fiyatlama yapamıyorsanız sonucu olumsuz olmasından daha doğal bir şey yok. Ama Endeksa ile başladığımız zaman ve detaylara indiğimizde bir portföyle ilgili çok doğru sonuçlar alabiliyorsunuz. Bu raporlama sistemini açıkçası biz kullandığımızda ve raporlamayı mülk sahiplerimize sunduğumuz her senaryoda mülk sahiplerinin ilk önce son derece profesyonel yaklaşımımızdan dolayı bize olan güveniyle karşılaşıyoruz. Ve portföy alma sürecimizi oldukça olumlu etkilediği için Endeksa'yı ilk önce biz şirketimize önerdik, tüm danışmanlarımız kullanmaya başladı ama sonuçların pozitifliğini gördükten sonra artık bizim öne sürmemize veya önermemize gerek kalmadı. Zaten kendileri doğal olarak sonuçlarından dolayı tercih eder hale geldiler. Burada Endeksa bölgesel analizleri çok iyi yapıyor, detaylara çok iyi giriyor, raporlama yapıyor, size o bölgeyle ilgili bütün demografik bilgileri veriyor. Artık sizin o portföyle ilgili biz normalde piyasada yaptığımızda alamayacağımız kadar detaylı bilgiyi bize veriyor. Bunu verirken aslına bakarsanız hem ekspertiz değerlerinden hem de güncel ilan değerlerini alıyor ve bunları toparlayıp elektronik ortamda hesaplarla çok doğru bir ekspertiz değerine ulaşıyor. Bizim için en kolay, en doğru çözümleri getiriyor ve ondan sonra süreçlerimizi ve işlem hızımızı arttırıyor. Onun için herkese tavsiye ediyorum. Bir özelliği daha var. Proje satışlarda bir arsanın üzerine müteahhit firmamız bizden bir proje ve orayla ilgili bir analiz yapmayı istediği zaman biz Endeksa'dan o bölgenin demografik yapısını alarak şunu öğreniyoruz. Buradaki yaşayanların bütçesi ne kadar? Burada talep 1+1'e mi daha çok, 2+1'e mi daha çok, 3+1'e mi? Bakın bu bölgede en fazla 1+1 talebi var. 1+1'e en fazla verilebilecek satış bedeli X lira. O yüzden lütfen bir proje yaparken maliyetlerimizi bu yönde değerlendirmemizde fayda var. Ve esasında proje satışta tercih edilmemizin sebeplerinden biri bu analizleri doğru yapıyor olmamız. Endeksa sayesinde tabii. Bir müşterimiz WhatsApp'tan döndü. Bir arazinin bana Adapaf'ta parselini attı. Bununla ilgili ne fiyat verebiliriz diye sordu. Şu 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 Adapaf'ta parsellerle ilgili lütfen dedim bana bir rapor alır mısın?
Raporu aldı, bana WhatsApp'tan attı, ben de müşterimize yolladım. Aldığım tepki biliyor musunuz? Aşmışsın kendini dedi. Teknolojiyi kullanmayan bir danışmanın bundan sonraki bir sene, 2 sene, 3 senelik süreçlerde başarılı olması, sürdürülebilir başarıyı yakalaması mümkün değil.
Evinizin kıymetini bilin. Endeksa.